Balık ağzı. Bu bir kılıç balığının öyküsü. Yazılmasa da olurdu. Ama bizi yeni sulara götürecek akıntı durdu. Uskumru'nun arkasından gidiyorduk. Sürünün içinde ben de vardım. Sırtımda bir zıpkın yarası. Mutlu olmasına mutluydum. Nedense gitmiyordu kulağımdan bir türlü o ağ var sesleri. Deniz kızı girmiş düşünceme, ben iflah olmam. Dalyanları birbirine katmak orkinosların harcı. Dolanınca ağa çok geçmeden küserim. Bir çocuk bile çeker sandala beni. Bu kadar ağır olmasam. Beni böyle koşturan yaşama sevinci. Kanal boyunca bir o yana, bir bu yana. Siz yok musunuz siz derya kuzuları? Kestim kılıcımla karanlığını dibin. Yakamoz içinde bıraktım suları. Ah, ayaz gecelerde olur ne olursa. Sırtımda bir zıpkın yarası. Alın beni mor kuşaklı bir takaya götürün. İri gözlerimde keder, kılıcımda hüzün. Satın beni, satın beni. Rakı için.